2025 senesi içerisinde farklı modeller çıktı. Rekabet iyice arttı. Google geriden önemli bir sıçrama yaptı. X'in, Elon Musk'ın girişimi Grok, xAI de Grok'la önemli bir atılımı gerçekleştirdi.
Hı hı.
Claude, Perplexity, tabii ki OpenAI hepsinin önemli gelişmeler kaydettiği bir yıl oldu. Apple'ı konuştuk. Apple Intelligence'ın diğer rakiplere göre Google'a ve Amazon'a, Microsoft'a göre yapay zeka tarafında biraz daha geride kaldığını, Siri ile önemli atılımlar yapmasının beklendiğini konuştuk. Ve yıl sonunda özellikle GPT 5.2 ve Gemini 3 modelleri özelinde yapay zekayı çok fazla tartıştık. Özellikle bireysel tüketici ve kurumsal kullanıcı tarafında. Sen neler söyleyeceksin bu rekabet hakkında?
Evet, öncelikle sesim iyi geliyordur diye tahmin ediyorum Sabri.
Evet.
Artık bu ses problemini çözdük. Bugün de bir saat uğraştık seninle ama sonunda aslında basit ama uygulamalar biraz uğraştırdı. Ya 2025 yılı yapay zeka tarafında çok hareketli geçti.
Evet.
Senin de söylediğin gibi. Yılın başında işte OpenAI tarafında Garlic diye bir kod adıyla duyduklarımız sonradan işte 5.2 olarak hayatımıza girdi. Belki daha uzun vadeli bir projeydi ama işte Gemini'nin yaptıkları, Anthropic'in yaptıkları, Meta'nın işte X tarafındaki yapılanlarla o da hızlıca yarışa tekrar yarışı bırakmadığını gösterme adına işte Garlic birden karşımıza 5.2 olarak çıktı. Gerçekten çok hareketli bir yıl oldu. Yapay zeka tarafını biz geçen yıl, ondan önceki yıl özellikle bu ChatGPT'nin ilk hayatımıza girmesiyle text bazlı kullanmaya başladık ve yoğun bir şekilde kullanmaya başladık. Bu yıl öne çıkan yapay zekada son kullanıcıların özellikle ilgisini çeken alanlarda öne çıkan konu görüntü işleme ve fotoğraf tarafıyla yapay zekanın bir adım öteye götürülmesi oldu. Herkes bu yarışa girdi. Bir arkasında konuşacağımız konu daha anlamlı mekanik yapıdan çıkıp insansılığa daha çok yaklaşan bir yapıya getirildi. Bütün yeni release'lerde işte ismini saydığımız bütün yapay zeka sağlayıcılarında bunu yaşadık. Kullanım anlamında daha hoşumuza gitmeye başladı. Hala daha hatalarla karşılaşıyoruz ama geçen yılla karşılaştırdığımızda, yılın ilk yarısıyla karşılaştırdığımızda, geçen ayla karşılaştırdığımızda inanılmaz ilerlemeler var ve hepsi böyle bir at yarışı gibi, hani son saniye evet işte 5.2 geldi, o süper, 3 Gemini 3 geldi, şu oldu, bu oldu, yok Nano Banana, yok beri tarafta Llama vesaire derken acayip keyif alıyoruz tabii bundan. Ben zaman zaman biraz tabii old fashion bir model olarak bu kadar hızdan şikayet ediyorum. Ama kullanıyorken de keyfini yaşıyorum tabii dibine kadar.